Merhaba arkadaşlar. Benim adım Sakine. Annem beni sürekli <laughs> evde yalnız bırakıyor ve işe gidiyor. Bakıcım gelmediği için canım çok sıkıldı bugün. O yüzden evde yaramazlık yapmaya karar verdim. Bık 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 gezeceğim, gezeceğim, gezeceğim. Anahtarı buldum, dışarı çıkacağım. Kaçmam lazım. Tamam mı? Bay bay. Ben gidiyorum şimdi. Bık.
Kız Sakine. Ay gelemiyorum. Ah. Ah. Dur oturayım biraz. Ah. Ay. Ben Neriman. Ah. Sakine'nin annesiyim. Çok güzelim. Ama bir türlü doğrulamıyorum. Ah. Keriman. Keriman.
Efendim Neriman. Ay Neriman.
Neredesin kız? Dur. Geldim. Doğruldu. Ah. Ah.
Neriman ne oldu sana Neriman? Kızım mı kayboldu? Giderken gördüm. Sen çağırdın sandım.
O Sakine'nin boynu kopsun. Nerededir o Sakine? Dur hele yürüyeyim.
Neriman beni çıldırttın kız, bir doğru ol.
Dur ah, oturalım.
Hı, tamam oturalım hadi. Bebek.
Neyse uzanalım.
Neriman nerede acaba? Şu an çok korkuyorum.
Yıldızları seyrediyorlar.
Neriman. Sakine nerede?
Keriman. Keriman. Pişo nerede? Pişo gelsin.
Merhaba, ben bu ormanların kralıyım.
Pişo.
Ben, efendim,
Sakine nerede Pişo?
Sakine'yi ağaçların arasında giderken gördüm ve sanırım bir cam havuzun içinde hapsoldu.
Aman tanrım. Dur hemen gidelim.
Anne, anne siz,
Keriman kalk kalk. Ay. Hadi gidelim hadi hadi. Pişo sen de gel.
ben size yolu göstereceğim ama bu ormanların kralı olduğum için tavşanla konuşacağım ve tavşan size yolu takip edecek. Yeraltı yollarını çünkü tavşancık biliyor. Gidiyorum hadi. Bık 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 bık. Merhaba, ben tavşan. Ormanların prensesiyim. Burnum da çok pembe gördüğünüz gibi. Ben Sakine'yi annesinden kaçarken gördüm ve annesine söylemem gerekiyor. Çünkü cam bir havuzun içine hapsolmuş durumda. Çocuklar buradan anlamalıyız ki annemizden izinsiz dışarı çıkmamalıyız. Tamam mı?
Sakine.
Hadi annesine göstereyim. Merhaba Neriman teyze. Neriman teyze.
Sakine.
Neriman teyze ben gördüm.
Efendim tavşan.
Hemen iki metre arkanda ağacın arkasında Sakine var.
Keriman kız gel buraya.
Sakine. Sakine senin boynun kopmasın, oraya nasıl girdin? Sakine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere annesinden kaçan çocuk çukurun içine düşmüş ve cam bir havuzda oyalanıyor.
Ay kıçım açıkta kaldı.
Çocuklar var.
Ah yürüyemiyorum bir dakika. <laughs> Bir türlü bu bacak. <laughs> Pardon, özür dilerim.
Konuş. Neriman teyze, Sakine'yle konuşur musun?
Çok ayıp. Böyle bir çekil dur.
Ay.
Sakine. Sen de şimdi telepati yapacaksın. <laughs>
Anneciğim çok özür dilerim ama ben senden kaçarken çukura düştüm. Kurtarır mısın beni? Söz veriyorum bir daha evden kaçmayacağım anne.
Bir doğrulabilsem senin başını.
Oo.
Eh, dur bir dakika.
Anne kurtar beni anne. Çıkar beni buradan, yeter artık.
Şimdi dizlerimi düşüreceğim.
Anne kutuyu açar mısın? Bu kuyuda kaldım ben.
Kız Keriman. Hele bir şey yapma. Keriman. Ay durun dur.
Ah, teşekkür ederim Keriman teyze.
Ah. Dur çık. Ah. Ah.
Oh, sonunda kurtuldum.
Gel buraya. Ah. Seni Allah kahretmesin. Ah, dur.
Anneciğim söz veriyorum bir daha evden çıkmayacağım.
Fönümü bozdun lanet olası. Ah.
Tamam kızım, yeter ki beni yalnız bırakma. Ben her zaman senin yanında olacağım ve seni sevmeye devam edeceğim.
Neriman, Neriman. Neriman ayaklarıma bak.
<laughs>
Ay. <laughs> Allah.
Neriman ayağının sırası mı şimdi? Çocuğuma burada ders veriyorum ben ya.
Biz kurtulduk galiba.
Aa! Yonarım saçlarını kız. <laughs> Buradan anlamalıyız ki çocuklar annesi. <laughs>
Pişo. Pişo'yu da göster.
Evet arkadaşlar, bu hikayenin kahramanları Pişo ve akıllı tavşancık. Gördüğünüz üzere bir daha annelerimizi terk etmemeliyiz ve onlardan izinsiz evden çıkmamalıyız. Bu hikayede burada Neriman teyzeyle kızı yan yanayken mutlu sonla bitiyor.
Keriman'ı da unutma.
Ve Keriman teyzeye teşekkürler için, yardımları için çok teşekkür ediyoruz. Bye bye.